5. Bölüm. SABİHA GÖKÇEN ULUSLARARASI HAVALİMANI sonunda ikna oldum. Fakat şartım vardı. Hala Türkiye'de olduğuna inanamıyordum. Ondan kendisinin de göründüğü bir video çektirip attırmasını rica ettim. Ayrıca SABİHA GÖKÇEN ULUSLARARASI HAVALİMANI yazısının da videoda görülmesini istemiştim. Dediğimi yaptı, yapmasına velhasıl dediğim gibi değil. Önce kendinin bulunduğu havalimanının içi, pencere kenarı, yan bir şekilde poz vermiş ve karşıda yani camda pist, Akbank yazılı uçakların parçası olmalı ve bir de adını bilmiyorum, da görünüyor. Videoda attı. Yanlış hatırlamıyorsam 10-15 saniyelik. Videoda yine